Selamun Aleyküm TV sihirleri arkadaşlar. Bu TV'de cinlerin elindedir arkadaşlar. TV'den de çok sihir yapılır. Mesela namusunu temizleyenleri alkışlayan insanlar sihiri. Şimdi arkadaşlar bir kere Kur'an'da böyle namussuz, namuslu, namus diye bir şey yoktur Kur'an'da, anlatabildim mi yani? Namuslu, namussuz diye bir şey yoktur yani, böyle namussuz, namuslu uydurma bir kavramdır. Yani şimdi uyanık piç kuruları hem kendilerini namuslu gösteriyor, hem alkışlayarak hem de azmettirici oluyorlar yani. Amına kodumun çocukları, anlatabildim mi yani şimdi. Zaten üniversiteye gittim ben, herkes kerhaneci, herkesin bir porno sitesi var, herkes bir porno sikişi var yani. Herkes, mesela benim arkadaşım vardı, Kur'an müftüydü, babası Kur'an hocası, 3 amcık sikti yani şimdi sonunda Rus sikti, Antalya'ya gitti, 2 ay orada sikişti. Sonra gitti şimdi tesettürlü mal bir şey aldı. Halbuki tesettürlü de cindir arkadaşlar, tesettür cinlerini daha önce anlatmıştım yani arkadaşlar. Cin cinle evlenir, müşrik müşrikle evlenir yani. İşte arkadaşlar sihirin bir yönü neydi? Allah'ın gazabını üzerine çekmek ve cin olmak için yapılırdı yani. Şimdi kadın sen kesiyorsun, boğazını kesiyorsun. Boğazını sıçtırıyorsun kendin, sonra gidiyorsun Rus sikiyorsun, Ukraynalı sikiyorsun, orospu çocuğu. Zaten namus diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunlar da Müslüman falan değildir. Müslüman Türk sihiri nasıl yapılır bunu da anlatacağım. Gavura gibi yanıyor. Dul dul dula mı sikeceğim, dul sikeceğim. Sikilmiş ama davası olmaz kardeş. Kendileri böyle geziyoruz bu çocukları. Yani arkadaşlar öyle namus falan filan bilmem ne, hepsi masaldır arkadaşlar. Yani zaten bunları daha önce anlatmıştım, silinmişti yani. Şimdi arkadaşlar tesettür sektörü olmazsa porno sektörü iş yapamaz ABD'de. Yani bunların ikisi de cindir arkadaşlar yani. Anlatabildim yani, tesettür falan diye bir şey yok İslam'da. Anlatabildim mi? Yani şimdi bunlar tesettürle geziyor, şalvar cinleri. Yani inek bile güneşi görünce arkadaşlar gölgeye gider. Bu inek, bu cinler tesettürle, çarşafla, güneşle gezer. Güneşin altında gezer yani aptallaştırmaya çalışır insanları. Yani cindir zaten çoğu. Ya da şeytandır. Yani akılsız. Akletmez misiniz? Aklı alınmış yani. Lanetlenmişler.
İşte bunlar olmazsa ABD'deki porno sektörü iş yapamaz. Yani düşünsene ergenliğe girmişsin, karın kızın var. İşte karını sikiyorsun, her gün düzenli sikiyorsun yani sen hiç bakmazsın ya, porno sitesi demezsin veya anlatabildim ama bunlar o günah bu günah, yok peygamber yorgan altından sikişir, yok şöyle yapılır, yok böyle yapılır. Zaten şeytan kadınları kullanacağım der arkadaşlar. Nisa. Ya kadınlar zaten çoğu şeytandır arkadaşlar. Yani bu namusmuş, namus temizlemeymiş falan, bunlar da bir sihirdir arkadaşlar. Yani sen o namusunu temizledim diyen bu orospu çocuklarına alkış tuttuğun zaman veya da onlara hoşgörüyle kalkışında baktığın zaman veya da onlara kalbin meylettiği zaman direkt cin olursun arkadaşlar. Burada bir sihirdir, kendinize iyi bakınız.